Sizi canınızdan çok seven insanları kırmaya devam edin. Ama unutmayın ki Yılmaz Güney'in dediği gibi bir gün sevilmediğiniz bir yürekte kim vurduya gideceksiniz.
Sarıyorum başa bak yak sigara. Arıyorum bak seni aç bir yara. İçinde kalmasın yürü bir yara. Hüzünden buradan geç bir yara. Saçlarına tokalar sarpa sara. Dertler benden sana uğrasa. Acıları bedenim kaldıramazken ben göremem ama gül bir defa. Sen benim her yanım papatyam. Seviyor sevmiyor yalandan. Kapalı hava yağmur yağmadan. İçimde her yanım üfte kalan. Bakışların bana mevzu olan. Çıkarın şu iğneyi kolumdan. Gözlerim görmüyor olabilir şayet, çekilin artık yolumdan. Akıl almaktan yorulmam. Aklıma geleni ben unutmam. Katilim yer edilmiş beynime. Onu ben uçurumdan kurtaramam. Kabusum olan her gecemde sen. Ağlayarak uyandım üzülmem. Rüyaların bana cennet vadisi, biliyorum seni bir daha göremem. Bir anda veda etmeden gittin. Zamansız acıları üzerime yükledin. Beni bir şah gibi sen de mat ettin. Dosta düşmana rezil ettin. Beni yalnızlığa mahkum ettin. Eski resimleri kaybettin. Ben seni ruhuma hapsettim. Yakışmadı sana şimdi ayıp ettin.